Eyo. Üzülünce beni bul, üzerimdekini sür. Dene bir bakalım içine dolarım hani dur. İndirince beni geçebiliyordun lan otur. Sen içmeden kitabını yazıyorduk biz oturup. Salak herif hele bir gelin edebiyatını görelim, onu da bir gömelim. İçeri bir deli alalım, onu da bir çözelim. Yine de beni bir kıyas içine sokarız herif. Haddini bil dönek, kopya junior. Rotaları rap yiyecek, sen bir pek vokal, bense hitman hep. Yani sen pop şarkısı bense rap. Gününü bekle hep, zulümüz hep köpek. Laf çöpek, beni kalitene en gerek. Ulanı gir duet, yere mi düştü kep kaldır al. Emek işi bizi bekleme. Kanımı damarına sarıp bir şeyi boğazına batırırım alına yazı. Ütopik akılıma erişemedi bu kitlene çare. Bitmedi türlü nazı niyazı bitiremedi beni bitirip içini tilip pisilik içine atılır elime içime atarım piç. Bunu bilerek hediye olurum amacım hiç küfürüme yol açın sonucu çekilişi be. Sorunumuz konumuz olur bu konu sonumuzun onuru tanımız zor olun. Geberip ikilemek işimiz ikiniz içimi temiz içeri girip fitili ateşe veremediniz mi için? Getton gerçek mi gevşek ya bu böyle biline benle gelişecek rap. Bu öyle bir it herif ki tipi bariz ben yanıma bağır gel de yüzüme konuş. Hey the fuck topumuz ittifak ki koruruz irtifa. Bu masal yalan bu yeni tantanam ve taraman sanalsa dallaman kadar seni sallama. Atarını arada bir çıkarıp içine sok fener gele bu diyarda az var yol bulan duvarlar dinlersen hep sorgula bu mücadele bizi fazla yordu bak.
Burası bir gerçek ki bu dünyada iki tür insan var. Biri konuşan tür, diğeri de yapan tür. İnsanların çoğu sadece konuşur, tek yaptıkları budur. Ama sözün bittiği noktada dünyayı değiştiren yapanlardır. Yaparken bizi de değiştirirler. Bu yüzden de onları asla unutmayız.
Yarınımı bekle gitmekten öteye bu ileriye bir adım atmaktan öneyi. Gerilimi yakala hit yap bir göreyim baba parası yemek o zaman için en iyi. Ölmeden evvel görmek ister gör dönemesen eve sıratta bekler göz. Retinası çekici bir alabalık olsun kaderin saf salaktan ayrıl göz. Seni bizde iterim iterim elenir bir ötekici bir yanım bir yanım hep ileri. Beni listelere koy ve önüne geçerek vereyim eline derim ona gene de alamadık Grammy. Yine çıkar hip hop'a sorun delik ozonu bul. Yakala düşünü denesen hiç oto bulunur. Kiri sakalına karışık bir hayat onu mu bulacak? Hadi sakın onu öteleyin okurum. Yarı yolu geçemeden ipini sıkar yerine boğar onu hayaları kibiri. Bakan en iyi benim düşüncesi seni sindirip tıkar içine. Günahımı üstüne mi alacaksın amal adamım ikisi bir arada. Bu rota ve hip hop ikilemi bozulabilir o kitabını git al deneme okumayı becerir işime bakan ecelim içine sıkan ecenin içine sıçar emerim. Kanımdan bıkarım yarından, İçler acısı bu halim susar en azından. Karından bana zararından beklemiyorum bir bok artık susun En azından canımı alır, yanına kalır. Sorunum aynı, benim aynı. Canımı alır, yanına kalır. Sorunum aynı, sorunum aynı.
Diğer tarafta neler oluyor hiç merak ettin mi? Premium'a geçtiğinde müziğin bölünmez, kesintisiz müzik dinlersin. Tüm cihazlarda istediğin müziği dinleme özelliğiyle ne dinleyeceğini seçebilirsin. Cep telefonunda bile sınırsız şarkı atlama hakkı edinirsin ve çevrim dışı dinlemeyle şarkılarını istediğin yere götürebilirsin. Bir ay boyunca ücretsiz kullanmak için Premium'a yükselt, daha fazla bilgi edinmek için reklama dokun.
Bu gece dans et, kederi hüzünü bırak. Negatif şeyler hakkında konuşmaya bir ara. Sıkıcı şehrin çocuklarına merhaba. Mesai saatlerinin sonundasın sonunda deyip bira bul. Tüm sistemin rehine peki peki bu kimin suçu, kurabiliyor musun ekip içinde çocuğum? Ölüyorsa neşemin ek diye soruların seni bulması tuhaf mı değil? Kıyak bu. Dediklerin çıkmıyor cool. Sanki Tanrı'nın koleksiyonundasın ve adım pul. En iyi kölenin tanımı tanıdıklarım uf. Seni de içine çekmeye çalışırlarsa de ki uzak dur. Kukla. Sus. Kukla. Dumanı içime değil kafama çekiyor maçın bilince tüm sistem önünde bana diyor ki kaçın aç açın halini bilmez ve tokun derdi imajı hepsinin tek umurunda olan kıçın iki minajın ve para bu. Başka konuları yok ur gibi beyninde büyütüyorlar bu sorununu. Durma. Bunlara inat dans et ve hadi be. Çek içine meti ve ona de ki az ötede dur. Kukla. Sus. Kukla. Çalış çalış uyuma alış. Sen uyurken bile sürüyor bu yarış. Oyunlarına aldanıp oyuncu olduğumuz onların tek derdi. Sanıyorsunuz ki sade üç karış dava. İyiyim bedava, bedava can bedava mal bedava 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 hala bitmiyorlar hala var kana doymayanlar. Orta parmağını kaldır onlara de ki uzak dur. Kukla. Sus. Kukla.
Hiçbir zaman hoşlanmadım öğretmenimden, son model BMW binen imamdan, siyasilerden, karakoldan. Anlamadığım dolaylı vergilerden, sağlam girip sakat çıktığım hastaneden. Beni hain ilan etmeye meyilli dürzüler dener her yolu, lakin yürekleri yetersiz beddua veren. Büyükler var yanımda sanki daha delen, Arabik sözlere sahipler, onlara minnet eylemem. Dayandık her zaman hiç dilenmeden direncim ve ben dilimde meteorlar tükenmedi, tükenmedim. Gel diyenlere gitmedim, nasıl yaptım merak edersen onlar bırakmadı gelmeyi, bırakmadım dömeyi, uzak dur. Kokla. Sus. Kokla. Dur. Kokla. Sus. Kokla.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, baby, oh, bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, baby, oh, bu gece gelip benim ol. Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi, ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın, acaba neydi adın? Ne zaman geldi kafa güzeldi dün gece ben bayıldım. Hemen ayıldım, çevreme bakındım. Ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Kıza sordum pantolonum nerede? Dedi
Boş ver, benimki de yerde.
Kıza bakınca canım yine onu çekti. Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon, gece gündüz eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Makineyim, bu da benim işim. Canım acırsa senin için yavaşlayabilirim. Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby, oh, bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby, oh, bu gece gelip benim ol. Çok güzelsin, çok şekersin ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel de gelemem bekleme, sevemem elleme, veremem kalbimi.
Sana ben kaç kere söyledim, bu iş böyledir. Oyununun kuralı bu, biri gider biri gelir.
Çevremde çok kız var, pompalamazsam alırlar. Sırasını beklesin herkes, size özel çok zamanım var.
Nereye kadar vur kaç ve saklan, usanırsın adam akıllı bir kız bulsan.
O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam. Eylemlerim devam eder, evlenmeden durmam. Bir melek var içimde saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen.
Şeytan var içinde, azgın bir biçimde.
Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh, bu gece gelip benim ol.
Pompalamasyon, bu senin misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon.
Oh, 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 baby oh, bu gece gelip benim ol.
Pom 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 pompalamasyon. Hayatın bu oğlum için gücün atmasyon. Yaptı bir ara. Kafan ne zaman tostar dora bilinmez. Şişot korteksine girilmez. İki bacağın arasında sana mutlu kucağında biraz izi. Belki kalmış sende kir, biraz senon, biraz şehvet, nefes. Ala oh la la.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh, bu gece gelip benim ol.
Pompalamasyon, bu senin misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon.
Oh, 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 baby oh, bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh, bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh, bu gece gelip benim ol.
Spotify dinlediğin için teşekkürler. Ciddiyim. Radyo dinliyor olabilirdin. Plak çalıyor olabilirdin. Kaset çalıyor olabilirdin. 8 parçalı teyp de dinliyor olabilirdin. Eğer 8 parçalı teybin neye benzediğini biliyor olsaydın. Ama Spotify dinliyorsun. Tekrar teşekkürler. Ve ayrıca hala tadını çıkarabileceğin yüzlerce farklı çalma listesi var.
Hayatta en sevmediğim adamlar dostlarını, arkadaşlarını satanlardır. Dostluk var ya dostluk öyle ince bir şeydir ki dostluk. Kazanması yıllar sürer, kaybetmesi saniyeler. Bir kere dostluğu kaybettin mi aynı sevgiyi katiyen bir daha bulamazsın.
Ne demiş Yüce Mevlana? Ben dostlarımı ne kalbimle ne aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim, ruhumla. Çünkü ruh ne durur ne de unutur.
Bugün 5 yıl oldu seni görmeyeli, anlatayım sana seni neden görmek istemediğimi. Çünkü hala bana birilerini yollayıp sordurtuyorsun seninle neden hiçbir ara görüşmediğimi. Nedeni basit değil mi, ben her soluduğumda kalbime batan oksun yağmurları yağdırttığımda içimde bir parçam bile kalmasın diye senin adını bile söylemedim bunca yıl yanımdaki ben hiçbir dosta. Hatırla yaşımız 11, o itin elinden koşup annemle senin güvenilir ailenin yanına kaçtığımızda kanlı bileklerimizi birleştirip bir söz verdik ömrümüzce birbirimizi koruyup hep kollayacağımıza. Siktiğimin yalancısı, sen de beni bırakıp gittin öyle aynı umarsızca. Ne derler bilirsin bu hayatta. Her zaman tutunacak birkaç tane dalın bulunacak. Ailenin hali vakti artık yerinde yerinde, çünkü ben sözümü yine tuttum ibne. Geçen yıl Esra'nın düğünündeydim, çok mutluydu. Yıkıldım her şey için bize teşekkür ettiğinde. Hiçbir zaman hissetmedin sevindiğini, bilmedin hiç neyini için ne kadar isteyeceğimi. Gittiğin yol değil demiştim sana, dinlemedin, hata yaptım, kafanı kırıp seni eve kilitlemeliydim. Bana en büyük MC olacaksın diyordum, bunun için bize sadece biraz para lazım. Şimdi çok param var, şimdi çok param var. Daha bugün sana son model mezarlık yaptırdım. Gerizekalı değer miydi? Ruhumda iki kişiyi yaşatmana değer miydi aptallığım? Nelere mal oldu bilmiyorum.